Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Oo, altın Barley. Oğlum gözlerim kamaştı lan. Ama sana tekrar döneceğim çünkü bugün ne için buraya geldik? Meg için savaşmaya geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni karakter efsanevi Meg çıktı. Neredeymiş? Bakalım şurada. Allah'ım Meg'e bak ya. Oğlum bıttık kadar bir şey, bir de arkasına robot koymuşlar. Arkadaşlar bugün Meg'i çıkartmaya çalışacağız. Onun için çok güzel taktikler gönderdiniz. Umarım çıkar arkadaşlar. Siz de dua edin. Ama ondan önce bir tane soru soracağım. Yeni bir güncelleme daha özellik gelmiş arkadaşlar. Şurada gördüğünüz askı. Şimdi burada Barley'in bütün kostümleri var arkadaşlar. Hangi kostümü seçmek istiyorsan onunla başlayabiliyorsun. Ama bir de şuraya rastgele kostüm diye bir şey koymuşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Eğer burayı açık konuma getirirsek arkadaşlar, oyuna girdiğimiz zaman Barley'in herhangi kostümünden birisi karşımıza çıkıyor. Peki bunu neden anlattım? Çünkü tahmin yarışması yapacağız arkadaşlar. Ben şimdi Barley ile öylesine bir oyuna gireceğim. Acaba düz Barley kostümü mü çıkacak? Altın Barley kostümü mü çıkacak? Yoksa büyücü Barley kostümü mü çıkacak? Hatta bir tane de saf gümüş Barley var. O mu çıkacak? Yorumlara yazın. Aha size 5-10 saniye süre veriyorum arkadaşlar. Şu anda yazabilirsin. Bu da günün yarışması olsun. Sorusu değil de bakalım hangisi çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Şuradan ben tek hesaplaşmayı seçeyim hemen. Başlatıyorum. Bakın başlatıyorum. Yazdınız mı yorumlara? Başlar. Bakalım kimler bilebilecek. Çok heyecanlı lan. Oğlum ben de merak ediyorum hangisi çıkacak. Hadi oğlum hadi, geliyor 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 geliyor. Hangi kostümle çıkmış? Lan anam. Oğlum altın kostümüyle çıkmış. Altın kostümü, vallahi içimden altın kostümü geçmişti arkadaşlar. <laughs> Dur lan şunda birinci. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum, la, oğlum altın var üstünde, ne ateş ediyorsun ya? Şu nerede lan yıldız gücü? <laughs> Ne oldu lan, gelemiyor mu? Gel gel. Bekle lan orada. Aha geldi lan. Oha. Ha, arkadaşlar altın kostümüymüş. Oğlum ya adam yanıma ışınlandı ya lan. Ulan Barley. Ama arkadaşlar altın kostümü bakalım kaç kişi bildi bak. Şimdi görüp yorumlara yazmayın ha. Ve artık asıl konumuza geçebiliriz arkadaşlar. Yeni efsanevi savaşçı Meg için çıkartma taktiklerini göndermiştiniz. İlk taktiğimiz gelsin bakalım başımıza neler gelecek. Gelsin. Eldeniz Nuriyev kardeşim ne demiş? Abi Leon'la 4 kill al, hesaplaşma artı modunda büyük kutudan 35 aşağı altın versi karakteri çıkmıyor. Yani ne açmamız lazım oğlum? Neyse şey yapalım arkadaşlar. Eğer yapabilirsek 3 tane falan büyük kutu açalım bakalım, deneyelim. Yalnız bir şey fark ettim de görev çok zor lan. 4 tane kill alacağım bir de hesaplaşma artı modunda. Oha. Leon nerede lan? Enderlik en çok kupa, en az kupa. Evet Leon yeni çıktığı için çok fazla oynamamıştım. Hadi bakalım deneyeceğiz. Şuradan da hesaplaşmayı seçelim. Başla. Vay be duygulandım oğlum. Gözümden bir damla yaş pıt etti düştü ya. Yemin ediyorum Leon'la ilk defa görev yapıyoruz arkadaşlar. O değil de oğlum 4 kişi ben nasıl öldüreceğim lan? Vallahi 4 kişi öldüremem. Oğlum ne oluyor lan? 8 kişi kaldı hemen. Aha şurada biri var, hemen almam lazım. Bir saniye kardeşim, kusura bakma. Seni almam lazım. Oğlum kaçma lan bir yere. Az kaldı lan. Bir dakika, bir gıdım alacağım. Oğlum bir kıtlayacağım lan. Geçsene buraya. Allah'ım kaçıyor lan. Oğlum beni ta nerelere sürükledi, aldırdım. <laughs> En sonunda aldım ya. Ama ta nereye geldim? 7 kişi kaldı. Aha şurada da biri var. Hop. Kardeşim kusura bakma, saklandım geldim. Oğlum çok iyi. 2 tane aldım arkadaşlar. 6 kişi kaldı. Hemen 2 kişi daha alırsak görevi tamamlamış olacağız.
Neredesiniz? Leon'unuz geldi. Aha şurada bir kişi daha var. Oğlum 3 tane de yükü varmış ama yapacak bir şey yok. Saldıracağım arkadaşlar. Almam için saldıracağım. O da bana geliyor lan. Ne oluyor? Kaybettim kendimi. Gel bakalım buraya. Gel bakalım kardeşim benim. Nereye kaçıyorsun? Göremiyor ki beni. <laughs> Oh, üçüncüyü de aldık. Çok güzel. Dördüncüyü her türlü alırız arkadaşlar. Oo oğlum orada ne oluyor lan? Abi burada çok kötü savaşlar var. Oğlum birbirinizi vurmayın, durun lan. Ama orada öldürdüler. Bir saniye kardeşim, seni almam lazım. Kusura bakma, seni almam lazım. Alamadım. Alamadım, başkası almaz inşallah. Dur lan. Allah onu aldı. Oğlum iki kişi kaldık. Lan var ya, seni var ya yavaş yavaş öldüreceğim diyecektim, öldürdüm. Ha, oğlum çok mutluyum lan. İlk görevimizde hemen 4 kişi aldık. Leon ya efsane ya. Bir de lollipop yemezse iyiymiş ama olsun. Güzel. Canım çekti lan oğlum valla. Oha. Allah aşağı 8 diyor. Kaç tane kupa aldım lan ben? Oha <laughs> 18 tane kupa aldım yuh. O zaman ben bu modda var ya 10 kişi öldürsem 72 bin tane savaş yapsam birinci olurum lan. Dünya birincisi olurum. Tamam arkadaşlar, yeni rekorumuz için uğraşacağız. Şimdi kaç tane açacağız ki? Kupa aç demiş. Aa, şunu bir açayım hemen. Bu tır zaten bundan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Bir iki tane de büyük kutu açayım. Hatta 3 tane falan açabilirim. Bakalım büyük kutumuz var mıymış? Şunları da alalım aradan. Şuna basınca ne geliyor? Yok, ondan da herhalde savaş kutusu geliyor. Büyük kutu nerede lan? Bu da savaş kutusu. Aç bunu da aç. Aç oğlum, bugün var ya elim çok bongür arkadaşlar. Önümüze gelen bütün kutuları açacağız. Hatta gidip satın bile almasam iyi olur ama büyük ihtimal siz öyle görev göndermişsinizdir. İyi lan, şuradaki kutuları açayım ben, büyük kutuları. Hadi bakalım. İlk kutumuz geliyor arkadaşlar. Hop. Bir şey yazmadı. İkinciyi de açalım. Arkadaşım gel bakalım bir karakter. Lan bir Meg gelseydi çok sevinecektim ya. Yeter lan, açmayacağım, vazgeçtim. Kupa yolunda da birkaç yer açıldıydı lan. Oraya bir bakayım ki orada ne var acaba? Ne diyorsun Leon? Bakalım hadi. Kupa yoluna da bakalım arkadaşlar. Aa bundan da büyük kutu. Al lan, bunu da açayım hadi. 3 tane dedik arkadaşlar. Üçüncüsünü de açmış olalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Fos çıktı. Ulan ilk denemede bir karakter çıkartamadın Leon ya. Anca lollipop yalayıp duruyorsun. Gönder bir karakter taktiği de senden gelsin. İkinci taktiğimiz Furi Eren kardeşimden. Abi gerçek taktik diyor, bana 7 yazdı diyor. Gerçek mi? Meg'le deneme mağarasına gir. 4 tane robotu öldür ve 2 ultiyi büyük robota vur. Ondan sonra Meg'e gel, 10 kere üstüne bas ve 2 mega 3 büyük bir savaş kutusu aç. Vay, en azından Meg'i de denemiş oluruz. Hemen başlayalım, deneyelim. Şuradan karakterimiz Meg'i alalım arkadaşlar. Deneme mağarasına gireceğiz. Bu arada ilk defa oynayacağım. Çok heyecanlıyım ben de. Bakalım nasıl bir ultisi var falan. Hiç de izlemedim arkadaşlar. Meg gel kardeşim, ulti aldığı zaman herhalde büyük robota falan biniyor. Bir şeyler yapıyor ama göreceğiz şimdi hep beraber. Arkadaşlar ben taktiği denerken siz de like atın ya. Bak uzun zamandır çok az like atıyorsunuz, sonra ben üzülüyorum ya. Allah ateşi iyiymiş lan. Oha ne çabuk doldu lan ultisi. Yuh. Hemen gidip ne yapacağız? Büyük robota mı yapacağız? Gidelim. Abi oha. <laughs> Oğlum kocaman oldu bu. Efsane oldu lan. Ultisi ne zaman bitiyor bunun? Şurada bir şey daha çıktı, ona basınca ne oluyor lan? Dur bakayım bir saniye arkadaşlar. Ben bu ultinin hepsini buna mı bitireceğim? Oğlum nasıl görev verdim var ya, bilerek veriyorsunuz yemin ediyorum ya. Şuna bastığım zaman ne oluyor onu da çok merak ettim. Bir saniye. O abi oha. Ne yaptı lan o? Benim enerjim gidiyor lan. Oğlum bu ne yapacağız? Ulti bitmiyor ki. Komple bunu mu öldüreceğim ben şimdi? Vallahi iki kere çektim arkadaşlar bence. Dur lan gidelim şunları öldürelim bari. Vallahi Meg'i ilk başta çıtı pıtı gördüm de şimdi ulti çektikten sonra devasa oldu. Bu nasıl bir şey oldu lan? Var ya tarıyor, yemin ediyorum hemen öldürüyor.
Oha abi Hasan'a bak. 1400-1500 götürüyor. Manyak mısın sen? Ama benim enerjim gidiyor lan. Öleceğim mi yoksa şimdi? Vallahi inşallah ölmem arkadaşlar. <laughs> Deneme mağarasında ölen ilk insan ben olacağım herhalde. Çek lan çek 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 şunu da vur. Abi <laughs> oğlum enerjim bitti lan. Oğlum öleceğim. Allah. Ne oldu lan? Ana robotum gitti. Oğlum robotmuş lan, ben de kendimi öleceğim sandım, çok korktum ya. Sevdim be karakteri arkadaşlar, bunun değişik özellikleri de vardır lan. Bir de çıkartıp oynarsak var ya efsane olur arkadaşlar. Güzel güzel sevdim seni. Şimdi Meg'e 10 kere tıklamamız gerekiyor herhalde. Tamam, karakterler kısmına gelelim. Şuradan aşağı inelim. Hanimiş benim Meg'im. Hanimiş güzel karakterim. Yeni karakterim benim. İnşallah çıkarsın ya. Şu 1, 2, 3, 4, 5 sayenizde 6, 7 saymayı öğrendim. 8, 9 ve 10. Evet sayabiliyorum lan ona kadar, çok iyi. Şimdi 2 tane mega, 3 tane büyük, bir tane de savaş kutusu açacağız. Bakalım onlar bende var mıymış? Şu ücretsizde neler var? Oha mega kutu koymuşlar. Oğlum bak spesiyel var ya, bu aralar çok mega kutu veriyor. Hadi oğlum şurada ücretsizden çıkmadı. Veriyorsun da boşa veriyorum valla. Şuralarda bir şey var mı? Bakalım bakalım bakalım. Buralarda alacak bir şeyler yok herhalde arkadaşlar. Çaktırmayın oğlum, bedava bir şey vardır diye baktık işte. Ödüllerimiz burada arkadaşlar. Buradan ne yapacaktık? Bir tane daha mega kutu açacağız. 3 tane büyük kutu açacağız. Bir tane savaş kutusu açacağız. Mega kutumuzu açalım hemen. Oğlum megadan ben bir şey bekliyorum megadan. Mega fos çıktı yine ya. Of la oğlum, karakterlerin hepsi çıktığı için çok sinir oluyorum. Aha savaş kutusu. Dur bunu şimdi açmayayım arkadaşlar. İlk önce 3 tane büyüğü açayım çünkü içimden bir o büyüklerden bir şey çıkacak diyor. Gel bakalım ilk büyüğümüz gelsin. Bundan bir şey çıkmadı. Hızlı hızlı açacağım bundan sonra. Şunu da alalım, elmas elmastır. Elmas görünce dayanamıyorum. İkinci büyük geliyor. Bundan da bir şey çıkmadı. Oğlum üçüncü büyük. Bak bundan bir şey çıkabilir. Bak büyük büyüksün dedik sana oğlum ya. Of. Savaş kutusu al gitsin ya. Bundan zaten bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar ikinci taktikte fos çıktı ya. Oğlum Leon bak sen geldin geleli karakteri çıkmıyor. Senden şüphelenmeye başladım. Gönder lan bir tane daha karakteri taktiği gelsin. Sihan kardeşim ne demiş? Abi Edgar ile 2 tane ulti doldur. 2 mega kutu aç. Bana Meg çıktı. Bana. Oha Meg. Hemen deneyelim lan, kolaymış. Adam diyor ki direkt kutu açtım diyor, bana Meg çıktı diyor lan. Oğlum bende öyle şans yok ki ya. Ben var ya 10.000 tane kutu açarım, bir tane karakter anca çıkar. Dur bakalım ultimizi bir dolduralım arkadaşlar. Sakin sakin. Hatta şuradan gidelim kutular alalım. Oralarda ulti dolsun şöyle. Gel bakalım gel bakalım. Hop şurada bastık zaten. Oo ilk ultimiz doldu. Süper. Dur bakayım lan şunu da alayım bir. Yük alayım da birinci olayım lan, dur bir saniye. Alalım. 2 tane ulti değil 5 tane doldururuz. Sonuçta adam dememiş ki 10 tane doldur diye. Öbürü de dolacak şimdi. Şunu da alalım. Arada da birini gönderdik zaten. Oo kardeşim sen tek mi buldun lan adamı? Ultin dolsun da geliyorum, bekle bekle. Sen ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kanka. Oğlum şşt, lan bir şey diyeceğim. Ana. Kardeş niye kaçtın ya? Seni böyle savaşacaktık ama yaptığın çok ayıp. Arkadaş olalım mı? Gel gel arkadaş. Aha arkadaş olduk vallahi.
Oha, arkadaşımı niye öldürdünüz? Oğlum adamla 5 saniyedir arkadaştım ben ya. Tüh. Neyse Allah rahmet eylesin, yapacak bir şey yok. Mekanı cennet olsun, adam iyiydi ya. Ne bileyim 4 saniyede çok güzel kaynaşmıştık biz. Şunları alalım arkadaşlar, yükleri alalım. Oğlum ben 2 kere 3 kere kaç kere ulti doldurdum lan. Ben bu görevi yaptım arkadaşlar. Niye oynuyorum şu anda? Birinci olayım bari. Bir saniye kardeşim, birinci olmam lazım. Gel bakalım. Gel bakalım buraya. Oğlum benden nasıl? Oğlum öldüreceksin bir saniye. Tamam gel dediysek o kadar da hızlı gelme ya. Vallahi arkadaşlar artık dayanamıyorum. Tekme tokat alacağım. Gel lan buraya, gel gel gel. Sen ne yapıyorsun lan, gel gel. Sen nereye gidiyorsun? Acaba nereye gidiyorsun? Dur bir saniye. Oğlum dur lan. Dur lan. Kaçarım vallahi senden kaçarım ha. <laughs> Gel lan çöpçü, neredesin? Oğlum ben eşi de çıkartmadım ha. Aa bak şimdi eşi çıkartabiliriz. Dur bir saniye kardeşim, hemen seni bir alayım. Oh. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Çok da temiz oldu arkadaşlar. Bence görevimizi yapmış sayılırız. Bu arada da yeni kostümüm bu. Edgar'cığım <laughs> oğlum çok tatlısın lan. Helal olsun sana. Kardeşim şimdi gidip kutuları açmamız lazım. Kaç tane kutu açacaktık lan, unuttum. İki kere ulti doldurdum işte. Ha, iki tane mega kutu açacağız. Doğru doğru arkadaşlar. Tamam, iki tane mega kutu açacağız. Hemen şuradan bakalım. Bizim eşimiz nerede lan bu arada? Eşi de çıkartalım mı? Babi oyunda da çıkartmamıştım herhalde. Bakalım bakalım bakalım. Karakteri çıkartma taktiğinde bir tane en azından karakteri çıkartmış olalım. Neredesin? Aha vallahi çıkartmamışım. Evet, yeni karakterimiz eş geliyor arkadaşlar. Çöpçüler kralı ya. Babi Pro'da çıkartmıştım, burada çıkartmamıştım. Kromatik savaşçı. Oğlum şunun kafasına bir şey atıp durmayın, yazık ya. İyi lan, en azından video boş olmadı arkadaşlar. En azından bir karakteri çıkartmış olduk. Nerede bakalım şu iki tane mega kutudan da eğer Meg'imiz çıkarsa var ya. Bir de Sandy çıkıyormuş, ona da çok sevinirim arkadaşlar. Gel bakalım birinci kutumuz. Hadi lan bir yaz. Aha bir yazdı. Vallahi bir yazdı arkadaşlar. Ana Allah la oğlum ya, işin puanlarıymış lan. Bir yazınca kalbim yerinden çıktıydı ya. Neden? <laughs> Neden? Çok üzüldüm ya. Yine bir yazdı. Şimdi iki yazması lazım ama. Of. Oğlum durduk yere sevindirdin lan beni Edgar. Zaten seninle aram bozuk. Ne de lan eş? Eş gelsin bir son taktikte o göndersin ya. Belki yeni karakter ya. Karakter karakteri çeker belki arkadaşlar. O nasıl bir cümleydi lan? Karakter karakteri çeker. Güzel. Hemen gönder gelsin son taktiğimiz. Son taktiğimizi Çınar kardeşim göndermiş. Abi taktik Leon'la iki tane kill al. Destek yerine Mus yaz. Meg profiline 3 kez tıkla. 3 kez. <laughs> 3 mega aç. Meg çıkacak. Seviliyorsun Kral Babi. Arkadaşlar son taktiğim inşallah çıkar. Hemen deneyelim. İlk taktiği de Leon'la yapmıştık. Son taktiği de Leon'la yapıyoruz. Acaba bu işaret mi arkadaşlar? Oğlum bir de ilk taktikte ben zaten 4 kişi öldürmüştüm. İkisini buna saysak ben gitsem kurtarsam olmuyor mu ya? Olmaz değil mi? Neyse. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ben Leon'la oynamayı seviyorum. Hemen gelelim. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum nereye kaç? Dur lan o benim. O benim. Ama Colette'ciğim. Colette benim. Bir saniye at yedim. Aa. Kolu da vuramamışım. Allah. Cesur'u vurdum. <laughs> Adam ölmüş halde son anda ateş etti, adam aldı lan. Şimdi bir kişi cepte arkadaşlar. Şurada da bir kişi var. Hemen onu da alalım. Gel kardeşim gel, hiç kaçmana gerek yok. Martin nereye gidiyorsun Martin, bir saniye. Kayboldum, ne oldu, göremiyor musun beni?
Martin? Martin geçsene oğlum. Martin değilmiş lan, Marin'miş. Oğlum ya daha hala kutuya saldırıyor ya. Oğlum ben seni alacağım. Niye uğraştırıyorsun acaba beni? Bir de üstüme geliyor. Oh, ikinciyi de aldık. Gidelim kendimizi öldürttürelim o zaman. Belle beni vuramaz ki. Belle beni vuramaz ki. Allah vurdu. Amanını Belle. Belle. Geçsene kız. <laughs> Vuramıyor. Arkadaşlar sabahtan beri kaçıyorum ya. Canım sıkıldı, ne yapayım? İki kişi vurdurdum ya. Birazcık da eğleneyim şöyle. Gel bakalım. Vuramıyor. Allah bu tarafta geliyor. Dur. Allah vurdu ya. Neyse sağlık olsun. En azından görevimizi yapmış olduk arkadaşlar. Aferin lan Leon, var ya bu sefer karakter çıkacak senden, inanıyorum ben sana. Şimdi ne yapacaktık? 3 tane profilden Meg'e tıklayacaktık. Tamam, hemen gelelim buradan. Biraz kafam karıştı lan. Karışık taktik de. 3 kez tıkla dedi ya, oradan hatırlıyorum. 2, 3. Tamam arkadaşlar, 3 tane de mega kutu açacaktık. Vallahi unuttum ya, herhalde öyledir arkadaşlar. İnşallah farklı bir şey yapmıyorumdur şu anda. Bakalım, eğer yapıyorsam siz yorumlara yazarsınız. Mega kutu nerede? Mega kutu nerede? Mega kutu. Mega kutum var mı lan 3 tane? Yok ki. Yok ki, harcamışım. Hepsini harcamışım ya. Of. Şunu alayım mı ya? Aman uf. Tamam alayım lan. Elmas görünce dayanamıyorum. Arkadaşlar büyük ihtimal yine parayla satın alacağız. Bakalım. Yok. Hakikaten yok mega kutum. Nerede var? Dükkanda var mıdır? Dükkanda vardır büyük ihtimal. Şuraya bakalım. Aa. Aa. 3 tane tam. 119 tane elmas diyor. Bende ne kadar var? 66 tane var. Ne almamız gerekiyor? Şuradan onu hesaplayamam. 80. Tamam, 80 tane alsak yetiyor herhalde. Gidiyor paralarım, paracıklar, paracıklar. Gitti gitti gitti. Oğlum dur dur la şunu gitti lan, Allah siz var ya kahretmişsin ya. Bir de parayı çekerken eziyet çektiriyorsun ya. Neden hemen çekmiyorsun ya? Ya hemen çek ya bize gösterme. Dönüyor da geliyor diyor. Parayı çekiyor diyor bir de. Şunu alalım arkadaşlar. Haydi oğlum. Bu son 3 kutudan bir meg istiyorum ya. Bir Sandy çıkmadı, bir meg çıkmadı ama ben meg istiyorum. Bir... Ulan yine heyecanlandım ya. Bir yazma lan oğlum, bir yazma, çok sinirleniyorum. İki yaz lan. Hadi lan son kutumuz. Son kutumuzdan da bir yazdım. Tüh, çıkmadı. Arkadaşlar karakter çıkmadı ya. Meg için savaştık o kadar, ettik yaptık. Ulan Leon sıkıntı sende gibi ya var ya. Neyse sana da bir şey demeyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz Babi Oyunda hesabında 2 tane çıkmayan karakterim var. Hatta hemen onları da göstereyim bir saniye. İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı. Neredesiniz lan, neredesiniz? Evet arkadaşlar birisi Sandy, sümüklü Sandy biliyorsunuz. Zaten sümüklü olduğu için çıkmıyor gıcık. O da efsanevi. Bu da yeni meg, bir de yüksek hasarlı diyor. İkisini birden çıkartabilsem çok sevinirim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağda soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay. Çıkart lan şu lollipopu, sinir oldum sana.